Rahim. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ila ahiril ayet. Mesnevi Nuriye iki yüz elli dört. Dördüncü Burhan, vicdanı beşer denilen fıtrat-ı zişurdur. Şu burhanda dört nokteyi nazarı dikkate al. Rabbimizi bize tarif eden, Allah'ı bize gösteren, ispat eden, tanımlayan dört tane tarifçi var. Allah'ı bize tarif eden dört temelde. Birisine kainat, birisi
Kainat. Tabii.
bir de kainat, ha ötekisi ne? Kur'an. Tamam, üç.
Peygamber.
Peygamber aleyhissalatü vesselam. Dört. Çok güzel. Vicdan. <clears throat> Şimdi onu okuyorum. Çok mühim bir şey böyle. Hem Allah ispat ediyor bu konu. Eğer inşallah muvaffak olursak bu sayfayı okuyabilirsek. Hem Allah'ın ispatı, hem ahiretin ispatı, hem psikoloji tedavi. Üçünü beraber işleyecek. Veya başka e, çok şeyler de vardır ama temelde bunları zannediyorum. Öyle masum oturuyorsun ya. Üşümeyesen altına bir şey koysun. Varsa.
O yastığı var mı abi?
Ha, ver. Ver. Bak sana acıdım ha. <clears throat> Yaşın ne kadar senin? on yedi. Birincisi, fıtrat yalan söylemez. Bir vicdanı tarif edelim bir dakika. Vicdanı beşer denilen fıtratı zişurdur. Vicdandan ne anlıyoruz? Hani haşa soru sorma manasında değil de bakayım bir katkınız var. Vicdan hakkında ne düşünüyorsunuz? Vicdan nedir?
Hep fısıldayan bir mahluk olarak anlıyorum abi.
Ha, fısıldayan. Nasıl yani?
Sorgu mahalli.
Mesela hani <clears throat> vesvesenin karşısında ben onda fısıldadığını duyuyorum.
Yani cevap veren.
Doğruyu söylüyor.
Doğruyu söyleyen.
Fikrini de söylüyor.
Tamam.
İç mahkeme.
Başka. İç mahkeme. Kim dedi onu? Aferin lan.
Sorgulama mahalli.
Yani iç mahkeme şu, ben biraz da şey yapayım. Haşir meydanındaki o mahkeme-i kübranın küçük numunesi. Tamam. Bravo. Sonra abim ne?
Sorgulama demişim.
Sorgulama. Başka?
Otokontrol mekanizması.
Otokontrol mekanizması. Bak ne güzel şeyler çıkıyor ya.
Yani inan zevk alıyorum yani. Atölye çalışması ne güzel ya. Böyle bir adam tıngır tıngır ifade ediyor. Tamam onun yeri var ama bu, bu, bu çok güzeldir. Buna bir ben atölye çalışması diyorum. Yani atölye o bir şey alıyor, o çakıyor, o deliyor, o yapıştırıyor, bilmem ne yapıyor. Var mı başka? Bak.
Nefs, nefse karşı doğruyu söyleyen mürşit gibi.
Doğruyu söyleyen mürşit gibi. Çok harika değil mi? Nefse karşı doğruyu haykıran mürşit gibi. Enteresan değil mi?
Daha duyuyorsun.
Ha, ilk defa duydum.
Var mı Risale-i Nur'da? Yok.
Yok böyle şu yani o kanun var. Sana hakkı ifade eden diyor. Var o manada. Başka? Şimdi vicdanı tanımak için bu dediğiniz hepsi doğru. Bunlar hep sıfatıdır. Dışa çıkışı. Kendisini böyle ifade ediyor. Söylediğiniz ve söyleyecekleriniz. Ama temelde vicdanı karpuz gibi kabul edersek, bir eşya gibi içini yaralım, içine girsek daha iyi vicdanı anlarız. Vicdanın içerisinde ne var?
İman. His.
His, zihin, irade, latife-i Rabbani.
His var. İzam.
Dört tane. Bir de yapayım. Zihin, his, irade, latife-i Rabbani. Bunların tümüne, hulasasına konulmuş. İnsana vicdan denmiş. Bir tencereye dört tane yumurta kır, omlet yap. Yani karıştır, karıştır, karıştır. Tek bir hakikat olsun. O dört tane ayrı hakikat tek hakikat olursa zihin koy tencereye, his koy tencereye, irade koy tencereye, ihtiyar değil ha, irade.
His.
Ondan sonra latife-i Rabbani'ye koy, karıştır. Hulasası vicdan. Ha, vicdan deyince kimisi kafayı kaldırır irade cihetiyle. Yani hak ve batılı tefrik etmekte benim işime yarayan otokontrol dedi. Bu nesini söyledi? İrade tarafını söyledi. <laughs> Yanlışa karşı haykıran dedi. O da nedir? Latife-i Rabbaniye tarafını söyledi. O his söyledi zaten. Hak ve batılı ayıran bir mahkeme dedi başka birisi. O da e, zihin. <clears throat> Çünkü peki zihin, his, irade, latife-i Rabbaniye e, tamam da nedir onu nasıl anlarız? Zihnin vazifesi marifetullah'tır. Allah'ı tanımakta kullanılan bir mekanizmadır. Allah'ı bir kabul etmekte değil. O imandır. Allah'ı kabul ettik ama Allah'ı tanımıyoruz. Çoğu Müslümanın tanımadığı gibi. Bir Allah'ı biliyor. Allah tasdik etmiş ama Allah tanımıyor. Nasıl bir şeydir? Zihnin vazifesi marifetullah. İsim vazifesi muhabbetullah. Yani muhabbetullah demek Allah'ın sev dediklerini sevmek, Allah sevgisi. Allah sevmek değil ile muhabbetullah. Allah'ın sevgisi tabana yayınca sev dediklerini sevmek, sevme dediklerini de sevmemek.
Putlaştırmamak. Yani o bizim putlaştırdıklarımız var. La ilahelerimiz. La ilahe illallah. La ilahe illallah. İlah edindiklerin, putlaştırdıklarından sıyrılırsan illallah olur sende. Ee, irade de ibadetullah. Yani e, usulünü, kuralına sadakat ve ihlasını yapmak. İbadetullah'ta e, ne var? E, sadakat, ihlas, e, efendim? Hizmet, şekil. Peki, bir insanda bu e, tekti, vicdanı tektik, yardık, dörde indik. Şimdi teke ineceğiz tekrar. Bak, tekten dörde geldik, teke ineceğiz. Bir de yapayım. Vicdan tekti, dibine indik, dörde ayrıldı. Şimdi teke cem edelim. Şimdi bir insanda marifetullahı, muhabbetullahı, ibadetullahı latife-i Rabbaniye'de yürürse, bunu da koy tencereye karıştır. Kendisini ne ile ifade eder? Ne denilir ona? Dördün hulasasına? Yok. Vicdan yok artık. Eh? Takvaydı bu. Güzel. Tepesi vicdan, eylemi karşılığı takvadır. O zaman vicdanlı insan kimdir? Takvalı insandır. Vicdan, takva burası, vicdan burası. Ortası detay. Yani bir insanın takvası ne kadar kuvvetli olursa vicdanı o kadar güçlü olur.
İşlettiriyor abi.
Evet, işlettiriyor. Yani vicdan işlediğine delil takvada gözükür.
Vicdan tefessüh etmiş.
İse takvası yoktur, taklası vardır. Takla. Tamam. Şimdi bu temel oturttuk mu üzerine bina edeceğiz de onun için verilere çok değer veriyorum. Şimdi fıtrat da nedir? Dur. Fıtrat. Fıtrattan ne anlıyoruz? Bundan sonra tamam. Meselem bitiyor. Ondan sonra yürüyeceğim. Fıtrat, yaratılış. Yani maddi ve manevi insan, insanın ha- hakikati.
İç alemi diyebilir miyiz?
İç alemi, iç alemi de e, doğru. Hakikati ve mahiyeti. İç alem, ruhsal ve bedensel bütünlükteki Allah'ın ektiği numuneler. İstidatlar, kabiliyetler, meyiller, istekler, arzular, emeller, e, elemler, e, mesela şefkat, muhabbet, lezzet, surur, şevk. Yani bunlar memnuniyet, iftihar. Yani insanın yaratılış bütünlüğü. Bu fıtrat. Hani der ya hadiste de Kur'an'da, fıtratınızı bozmayın.
Fıtratınızı bozmayın. Yaratılışınızı bozmayın. Tamam mı? Şimdi bu iki temeli bitirdikten sonra bunun üzerine bina edeceğiz. Vicdan tamam, fıtrat da tamam. Fıtrat yalan söylemez. Yani yaratılışımız ne söylüyorsa, ne istiyorsa, neye işaret ediyorsa, neyi bize aşağıdan fısıldıyorsa o doğrudur.
Bunu en çok çocuklarda görüyoruz. Almanya'da mesela diyor ya Peygamber Efendimiz. Çocuklar diyor İslam fıtratı üzerine doğar.
Evet.
Çok böyle hakikaten orada
Evet, çocuk mesela öyle. Yalanı bilmez. Onun için kanar. Niye kanar? Fıtratında yalan olmadığı için senin söylediğini doğru bilir. Sonra yalanı biz öğretiriz. Fıtrat yalan söylemez. Şimdi gördüğümüz olaydan bize örnek verecek. Bak, fıtrat yalan söylemez, ahiret nasıl ispat ediliyor? Mesela bir, çe- bir çekirdekteki meylani nümüf. Bir çekirdekteki <clears throat> meylani meylani nüvüf. Nun. Nüvüf. Yani ne demek? Sümbüllenme meylanı, meyli. Bir çekirdekte, çekirdeği tuttuğunuz zaman baharda onu tutamazsınız eğer toprağa atmışsanız. İlle ben filizleneceğim der. Tutamazsınız yani. İstersen, ya ne olur rica ediyorum filizlenme diyemez. Yani yeri bulunca o filizlenir. İşte bir çekirdekteki meylan-ı nüvüf der ki sümbülleneceğim, meyve vereceğim. Doğru söyler. Yani çekirdek konuşturuyoruz edebiyatta. Cansızları konuşturmak da edebiyatın işidir. Bunu söndürelim. Bunu söndürür müsün?
yani fıtratında bu var diyor.
Fıtratında bu var. Mesela çekirdeğe diyorum ki sen ne istiyorsun kardeşim? Sen kimsin? Nesin? Gayen ne? Maksadın ne? Beni baharda at, kim olduğumu görürsün. Bir atıyoruz. Aa, şeftaliymiş. Yani birbirine benzeyen, sen biraz otlarla uğraşmışsın. Çekirdekler var, tohumlar var.
Hepsi birbirine benzer abi.
Acayip. Ben mesela Mısır çarşısında bir dolaşmıştım. O maydanoz çekirdeğiyle belki de yedi tane saydım yanında. Tamamen tıpatıp aynı. Bir bilmem ne dedi. Böyle resmine bakıyorum ayrı. Çekirdek aynı. Mesela iyi kalmış kafamda maydanozun çekirdeği. Nasıl bir şeyse böyle acayip bir şeydi. Yani e, bu der ki ben sümbülleneceğim. Meyve vereceğim. Doğru söyler değil mi? Doğru söylüyor.
Başka bir örnek veriyor. Sonra bizim üzerimize bina edecek bunları. Bunları kullanıyoruz. Yumurtada bir meylanı hayat var. Yumurtada bir hayat meylanı var. Ne diyormuş? Der ki yumurta, piliç olacağım, biiznillah olur. Yumurta öyle diyor değil mi? Piliç olacağım ben. Öyle mi ya? Evet. Şartlarını bulursa piliç olur. Yani onun içinin dışa çıkması onun konuşmasıdır. Fıtratın konuşması denilir. Çekirdeğin programına bilkuvve denilir. Ağaç olmuş haline ne denilir? Bil, bil fiil. Fiile dönmüş. Demek ki burada kafir mümin dahi olsa, kafir dahi olsa evet demek zorunda. Öyle gidiyor, yürüyor bakın. Nasıl ahirete bak kullanacak bunu? Bir daha söylüyorum. Çekirdek ben ağaç olacağım diyor. Öyle mi ya? Evet. Ağaç şartlarına ağaç olur. Onun fıtratı bizim kelam gibi konuşmuyor ama beden diliyle, yaratılış itibariyle böyle diyor. Yumurtada diyor ki piliç olacağım, biiznillah olur. Tamam, tamam. Veya başka bir örnek, üç tane örnek kullanıyor. Bir avuç su incimat ile mey, meylan imbisatı der. Fazla yer tutacağım. Metin demir onu yalan çıkarmaz. Sözünün doğruluğu demiri parçalar. Değil mi? Mesela motorda antifriz koymasan, e, kışın diyor ki bak, su diyor ki bak beni, ben soğuk görünce dayanamam. Baklavayı görünce ben dayanamam. Şişerim yani, yerim. Der gibi. Su da diyor ki vallahi ben soğuğa dayanamam. Soğuğu görünce ben şişiyorum. Fazla yer tutuyorum. Ya nasıl tutsan ne olur ya, senin hacmin ne yani? Sen kimsin ki ya böyle tutsam tak diye dökülüyorsun, ha işte busun. Bundan daha zayıf bir şey var mı?
Latif.
Zayıf bundan daha zayıf şey yok. Tut. At. Bundan daha zayıf yok. Bu mu zayıf, demir mi? Su tabii zayıf. Ama şartlarını bulduğu zaman demiri parçalıyor. Yani zayıf en güçlü oluyor. Başka? Ölü çekirdek diri oluyor. Büzüşmüş, ufalmış bir ağaç dev oluyor. Görüyor musun? Zıt zıtından çıkartıyor. Ölü çekirdek.